Yüzüncü yılımız kutlu olsun.
Marifet savaşmakta değil, sevmekteydi. Ve sevmek de en az savaşmakta olduğu kadar yürek işiydi. Bilirdi Atatürk. Bir insana fikrimin ince gülü diyebilecek cesaretiniz yoksa hadi oradan. Ne verebilirsiniz ki yarınlara? Bu vatanda var olan her şey onun için özeldi. Kuşundan insanına, buğdayından rüzgarına, harmandalından zeybeğine. Ah o zeybek! Bir köy düğününe denk geldiğinde sırtından ceketini çıkartır, bütün samimiyetiyle o halaya, zeybeğe katılırdı. Böyle zeki, böyle kıvrak bir adamdı Mustafa Kemal. Bizim gibi düşünürdü, bizim gibi de hüzünlenirdi. Bir doğduğu yerlere ayrı bir türkü geldiğinde bizim gibi hüzünlenirdi işte.
Çalın davulları çaydan aşağıya.
Adına yazılan şarkılar dökülürken dudaklarımızdan nasıl, nasıl söyleriz ki öldüğünü?
Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl Atatürk'üm karşımda.
Ve Altan Erbulak o anı hiç unutmadı. Kalabalıklar arasından gelen, onu gören Mustafa Kemal Paşa'sını.
Mustafa Kemal biliyordu. Bu cumhuriyette kurulmasında emeği olanlar o kimsesizlerdi, o köylülerdi. Lazıyla, Çerkeziyle, Kürdüyle, manavıyla hep birlikte kuruldu bu cumhuriyet. Benim naciz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyen o adama minnet borcumuz var bizim. Yani bizim, bizim, bizim minnet borcumuz var. O birileri gibiler ya da onun benzerleri Atatürk'e minnet duysalar da olur, duymasalar da olur. İşte o yüzden parla kırmızı ve beyazım, parla hilal ve yıldızım. O elinizde avucunuzda kalan bir avuç mutluluğa da göz koyanlarla değil, avuç içi kadar mutluluk yeter bana diyen Fatih Erkoçlarla çıkın yolculuğa. O güzel, koca yürekli insanla söyleyin şarkıları.
Açtım ellerimi dilenci gibi. Çok gelme ne olur çevirme geri. Küçük bir çocuğun sevinci gibi. Avuç içi kadar mutluluk yeter.
Yıllar öncesinde bir avuç aydın tarafından kurulan Çağdaş Eğitim Kooperatifi en büyük teşekkürü hak ediyor. Ama ben kendilerine Türkan Saylan hocamızın söylediği gibi boynumuzun borcu olan şeylerde teşekkür değil kutlama yapın derdi. Kutluyorum Çağdaş Eğitim Kooperatifi'ni hepiniz nezdinde.
İşlerin en büyük temeli, Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ne mutlu Türk'üm diyene.